Ha, zombi kafa. Yolu tamamladım. Kuzucuk seni alayım. <laughs> Hop hop. Burada bir yatak var. Merdivenden çıkayım. Hop hop tık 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 tık. Aa, yatakta kimse yok. En iyisi bunları da kırayım. Hop, yeni bir kapı açılır belki. Ha, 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 ha. Oo, TNT. Buna dokunmamalıyım. Balkabağı kafa, kaçalım buradan. Hadi hadi. Kaçalım kaçalım kaçalım. Kaçalım kaçalım kaçalım. Gördüm sizi, kaçmayın. Ey, bu yolda birazdan çok garip şeyler olacak. <laughs> Beni görmedi. <laughs> Şimşek MacQueen, hadi arkadaşınızla yoldan gidebilirsiniz artık. Yol tertemiz oldu, sizi bekliyor. Jackson Storm, sen beni bu pistte geçemezsin. Oh, oh, birisini kaçırdım. Şimdi görürsün sen Jackson Storm. Yolun ortasına kocaman bir taş koydum. <laughs> Çok geride kaldım. <laughs> Oo, hey! Ah, ah, kaputum kırıldı. Ama çalışabiliyorum. Jackson Storm, hey! Taşı çarpmış. Bu taşı kırabilir miyim? Ah, bu gerçek taş. Kırmak zor olur. Dur bekle Jackson Storm. En iyisi yol kenarındaki bu atıkları hemen kenara kaydırayım ve sen buradan geçebilirsin. Hey, bu taş da ne burada yolun ortasında?
Aa, MacQueen, ben o taşa çarptım dostum. Halime bak.
En iyisi hadi Nail Baba'ya gidelim. O seni tamir eder dostum.
Gidelim. <laughs>
Kırılmıyor, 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 kırılmıyor. <laughs> O taşı sen kıramazsın. O taşı kırmak için elmas balta gerekiyor. <laughs> İşte geldim Nail Baba'ya. Hoş geldin Jackson Storm. Şimşek MacQueen sen de. Ama bu halin ne dostum? Nail Baba, Minecraft ovasında gerçek sert taşa çarptım. Çok geçmiş olsun. Sen buraya geldiğine göre yine motorunu da kontrol edelim. Daha sonra kaputunu tamir ederiz. Hadi bir marşa bas bakayım. Gayet iyi. Motorun o kadar güçlü ki önün bile kalkıyor. Ama ne yazık ki buradaki tamirden sonra ikinci elde piyasan düşük olacak. <laughs> Ama yine de buna bir çare bulabiliriz. Senin kaputunu bir an önce tamir edelim. Kimse fark etmez bile dostum. Önce bir macun çekelim. Tabi macundan sonra biraz dinlenmen gerekir, istirahat etmen gerekir. Daha doğrusu kurusa olur. İstirahat etmeden de kurutabilirsin. Sen çok hızlı gidiyorsun, rüzgarla bile kurutursun bunu. Ama tabii yine dikkat et, sert taşlara çarpma. Tamam mı Jackson Storm? 3-4 gün sonra da boyanı yaparız. Cillop gibi olursun. Ha, gözümün önünde biraz beyaz takıntı olacak ama sorun değil Nail Baba. Geliyorum Jackson Storm. Tabii o gerçek taşı da bir an önce kırmalıyız. Ben onu neyle kıracağımı iyi biliyorum. Muhtemelen siz de biliyorsunuz. Bunlardan birisiyle kırabiliriz. Elmas balta. Kırılmıyor. Başka bir alete ihtiyaç var. Bu kılıçla olacak gibi değil. Terledim, kan ter içinde kaldım. Sabaha kadar uğraşırsın. Steve, dur dur, öyle olmaz. Kahretsin, Nail Baba geliyor. İşte bununla olur dostum. Hadi onu kıralım. Nail Baba, ben çekilmem lazım. Taş parçaları üzerime gelecek. Evet evet. Çekilsen iyi olur. Kaskını unuttun Steve. Ben getiririm sana onu sonra. Evet, işe yarıyor.
Tuz buz ettik. Ah. Yol açıldı. Burada bir tane zombi kafası var. Bunu kesin Steve kendisini almayı unuttu. Merdiven var. TNT'ye dokunmayalım. Onu kenara kaldıralım. Patlayabilir. Bunların... Ah, sandık. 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 Acaba sandık içinde ne var? Aa, içi boş sandık. Muhtemelen içinden Steve aldı bunun. Ne varsa. Ah, siyah bir taş. Yatağın içine düştü. Başka neler var? Kuzucuk. Ama bu kuzucuk ölmüş herhalde. Bunun Steve canını almış. Başka, başka, başka. Steve her şeyi toparlamış. Jackson Storm. Artık yolda gidebilirsiniz. Ama 3 gün sonra benim yanıma gelmeyi unutma. Boyanı yapacağız. Creeper!
Nail Baba ben yapmadım.
<laughs> Sen yaptın değil mi? Hah işte kara kafese kapattım seni. Artık burada kalırsın. Gezemezsin artık Minecraft ovasında serbest serbest. Ben de Jackson Storm'u boyamak için hazırlıkları yapmalıyım.
Bırakın beni, bırak, bırak, bırak.
Bana gelecekler.
<laughs> Bırak beni, bırak, bırak.
<laughs> Sen de hoşça kal burada.
<laughs> Buradan çıkamaz mıyım şimdi?
Ebedi hayata artık ulaşırsın.
Oo, burası hapishane oldu bana artık.
Hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>
Bakalım bugün kaleye kim gelecek? <laughs>
Kalenin kralına posta var.
Hoş geldin Tobot.
Eyvah, bu Enderman. Bir an önce dönüşmeliyim.
Eyvah! Bu dönüşmeye başladı. Bir an önce buradan uzaklaşmalıyım. Uzaktan seni etkisiz hale getirebilirim.
Neredesin Enderman?
Seni Tobot bozuntusu, beni imha edebileceğini mi sandın? <laughs> Şimdi görürsün sen. <laughs> Seni pamuklara sarmalasam. <laughs>
İmdat! Oh! Oh! Ah, her yerime halatlar dolandı. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Beni kurtaracak birisi yok mu? Merak etme dostum, seni kurtaracağım. Ama buraya inmek neredeyse imkansız. Dolayısıyla bir an önce Nail Baba'ya haber vermeliyim. Acele et dostum. Bir robot için bu kadar hareketsiz kalmak çok kötü. Bu Jet, MacQueen. MacQueen, ne oldu? Çabuk anlat. Nail Baba, Tobot ve şatonun yanında halatlara dolanmış. Şato mu? Şatoyu en son Enderman ele geçirmişti. Ben şatonun yanından geçerken hep bu elbiseyi giyerdim. Merak etme, ben Tobot V'yi kurtaracağım. Ama hiçbiriniz yerinden hareket etmesin, tamam mı? Anlaşıldı Nail Baba. Senin sözünü dinleyeceğiz. Enderman kendisine benzeyen kişilere zarar vermekten kaçınır. Siyah renge karşı sempatisi var. Ve onu şimdi yakalayacağım. İmdat! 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 Bataklığa düşmüş gibi oldum. Bu ağlardan kurtulmak çok zor.
Tobot, Tobot, sakin ol, çırpınma. Enderman'i yakalayacağım. Enderman! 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 Enderman!
Bu da kim?
Enderman! Neredesin? Enderman! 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 Enderman!
Oh, birisi benimle dalga geçiyor galiba.
Enderman! Enderman!
Bırak beni, bırak beni!
Gel buraya Enderman, yere gidemezsin.
Bırak beni, bırak, bırak, ah, ah, bırak bacağımı, bacağımı bırak, ah, ah, bırak bacağımı.
Gel buraya Enderman, hiçbir yere gidemezsin.
Bırak beni, ah, ah, bırak beni, bırak, ah, bırak. Ah, sen de nereden geldin? Bütün planlarımı alt üst ettin. Ah.
Enderman, işte yakaladım seni. Artık hiç kimseye zarar veremezsin. Şimdi sıradaki görevim Tobot Bey'i kurtarmak. Sen burada dur. Tamam. Gel bakalım Tobot Bey. Önce seni şu ağdan iyice kurtaralım. Zaten tek problem de bu. Her yere dolanmış. Nasıl bir Enderman bu? Aman aman. Gel. Gel gel gel. Hareket etme. Sen hareket etme. Sen hareket etme Tobot ve ben seni kurtaracağım. Sakin ol. Çırpınma. Çırpınma. Çırpınma Tobot ve bir dakika. Bir dakika dostum. Bir dakika. Dur dostum, çırpınma. Bak beline de dolanmış iyice. Tamam. Tamam, sakin ol. Tamam, dur. Dur dostum. Az kaldı. Az kaldı Tobot ve şurayı da alalım. Evet. Artık ağdan kurtuldun dostum. Teşekkürler Nail Baba. Bu kralın postası. Tobot ve kral şatosunda değil, bir ay sonra gelecek. Onun için postasını geri iade alalım. Bir ay sonra tekrar geri getiririz. İade için hemen buraya yazalım.
Hadi şimdi seni dönüştürelim Tobot ve üstündeki sunroof'u da kapatalım. Hadi port bagajını da takalım. Kargolarını daha güvenli taşıyabilirsin bununla. Teşekkürler Nail Baba. Rica ederim Tobot ve bir dahaki sefere dikkatli ol, tamam mı? Ben de Enderman'i güvenlik güçlerine teslim edeyim. Umarım bir daha postacılara zarar vermezsin. Hoşça kalın.
Ya aslında ben zarar vermek istememiştim Nail Baba.
Yapma Enderman. Memur Bey, Enderman'ı alın.